Dıt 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 dırı dı dın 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 dırı dı dın dırı dı dın dırı dı dın dırı dı dın dıt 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 dırırırın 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 dın. Merhaba arkadaşlar. Game PoolTR'ye hoş geldiniz. Ben Eren ve bugün Papers, Please'in ilk bölümündeyiz. Hemen başlayalım. Buradan yeni diyoruz. Başlıyoruz. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Grestin sınır nok- kontrol noktasındaki görevine başlayacağın bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Grestin'e bir daire tahsis edilecek. Ev sekizinci sınıf olacak. Yaşasın Arstotzka. Oyun çok eğlenceli. Ee, böyle pasaportları kabul ediyoruz. Böyle bazılarını geri çeviriyoruz. İşte yani uygun belgeleri getirirseniz yani içeri girebiliyorsunuz. Yani bir yanlışlık yapmadan girebiliyorsunuz. Grestin sınır kontrol noktasında noktası sonunda açıldı. Aileler bir araya geliyor. Ve başlıyoruz. İlk günden başlıyoruz. Kasım yirmi üç bin dokuz yüz seksen iki. İlk günümüzden başlıyoruz. Müfettiş, Grestin sınır kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Giriş vizesini damgalayıp kişiye geri verin. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Yabancı uyrukları geri çevirin. Yaşasın Arstotzka. Pasaporttaki vatandaşlık kısmına dikkat et. Bu Arstotzkalı vatandaşların e, pasaportu. Burada da yazıyor zaten. Biraz sonra göreceğiz. İşte bu kepenk, açalım hatta. Burası tezgah. Kural kitabı, konuşma kaydı. İşte burada da şey var. Duyurular falan var. Bu şu anda burada. Burada da saat, zaman, tarih var. Ve burada da haberler var. İşte hemen ilk kişiyle başlayalım. He vey vey hu hu hu. Sonunda evime dönebileceğim. Sen Arstotzkalısın. İlk kişi olmaya hak kazandınız. Ta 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 tat. Ben teşekkür ederim. İşim bu benim. Hemen ikinci kişiyle başlayalım.
Al sana pasaport. Kü sen bana laf edersen olacağı bu. Ah. Al bakalım. Aynen Ars Arstotzkalılar girebilir sadece. Ana! Bu amcanın ikinci hali. Bunun normalde şurası başka gömlek. Bir amca var. Bir dahaki günde göreceksiniz veya iki gün sonra mı ne? İşte bu amca aynısı, tek gömleği kırmızı. Republia'dan geliyormuş bu. Diğeri şeyden giriyor. Senin canın cehenneme. Ee, Obristan'dan geliyor. Heh, söyledim. Oo, Wolverine amca geldi. Ne Wolverine ya, maymun. Ya aslında ikisine de benziyor yani. Ah. Yaşasın Ar Arstotzka yani. He ve ve hu hu hu. Adamın as şeyi pasaportu yok ve bize girmek istediğini söylüyor. Hadi canım, pasaport olmadan giremezsin. Sen de Republialısın. Hayır. Ha. Aynen Arstotzkalılar girebilir sadece. Şunu açık tutalım da hızlı olsun. Yani kapanma lan. Ah. He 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 hu hu hu. Oh, yüz kilo, tam yüz kilo. Açılsana lan. Açıl. Heh, açıldı. Şuraya bir bam. Ha bakalım. Yaşasın Arstotzka. Ve sıradaki. Ver. Sen Arstotzkalısın. Heh. Yaşasın Arstotzka. Hı. Ver. Ah. Aha. Al bakalım. Adamlar teker teker gidiyor. Üç kişiyi gördüm giderken. Ve az zamanımız kalmış. Hatta şimdi bile bitebilir. Ah, çabuk. Çabuk. Sıradaki gelse çabuk. Altı olacak saat. Yarın saat altıda girin. Gelin. Dıt, dıt. Aşağıdaki kutucukları işaretleyerek masraflarını yönet. Birikimler, maaş, kira, yiyecek, ısınma ve kolay mod. Kolay modu kapatabiliyorsunuz. Yani kötü oluyor. Kapatırsanız zor oluyor. Ben açtım. Her gün yirmi kredi veriyor. Oyunun para birimi de değişik. Kredi.
İşte e, ailemiz var burada. Eşimiz, oğlumuz, kaynana, amca ve sekizinci sınıf bir dairede oturuyoruz. Bunu yedi, altı falan diye gidiyor. Ve burada son bir gün bir diye. Burada da e, kabin şeyleri gözüküyor. Kabin özellikleri. Kabini güncelleterek şey yapabiliyorsunuz. Mesela Space'e bastığınızda e, buradan, yani buradan değil, e, şey açılıyor. Yani bu yarın göreceğiniz, yani bir dahaki gün oyunda göreceğiniz e, bir şey var. Böyle denetleme. Mesela bugün sadece Arstotzkalılar girebiliyordu. Şimdi herkes girebilecek ama e, bu bunu iyice bir denetlememiz lazım. Mesela sen kadın mısın? Kadınsın. Resmin uyuşuyor mu falan diye. İşte burayı söyledik. Burada da e, mesela ileriki bölümde görecekler, göreceksiniz. E, ileriki bölümlerde. İşte mesela bir kadın geldi dedi e, benim giriş iznim yok. Lütfen beni içeri alın falan diyor. Siz de onu içeri alırsanız taso falan veriyor böyle demir. İşte ama tabii ki de ceza yazılıyor yani ben bazen yaptığım oluyor. En fazla üç tane minnet tason vardı benim. İşte hadi uykuya gidelim, yeni bir güne başlayalım. Grestin sınır noktasında başarı. Giriş kısıtlamaları gevşetildi. Yabancılar kabul ediyor. Analistler iyimser. Beklendiği üzere ticaret ve dayanışma arttı. İşe gidelim. Başka seçeneğimiz yok. Bugün Kasım'ın yirmi dördündeyiz. bin dokuz yüz seksen iki. Hadi başlayalım. Müfettiş, bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininize denetleme modülü yüklenmiştir. Ha burada. Uyuşmazlıkları belirt. Ee, uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportu dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulunduran bütün kişileri geri çevirin. Denetleme modu. Masanızdaki kırmızı butonu, bo, butonu pardon, kullanarak denetleme moduna girin. Denetleme sonrası, sonrasında mı? Yanlış yazmış. Uyuşmazlığın olduğu yerleri işaretleyin. Kurallar ve düzenlemeler. Bu mevki kural ve düzenleme bakımından Kabul Bakanlığı'na tabidir. Kural kitabını iyi okuyun. Yaşasın Arstotzka. Aynen. Böyle işte hemen başlayalım. Sıradaki o amca imporluymuş. Tarihine bakalım. Böyle tarihine bakılıyor. Bir de şeye bakalım. Bölge haritasından nereliymiş? Impor. Impor'da Scandio var. O yüzden sana basıyorum. Ah. Resimdeki sendin zaten. Cinsiyetine bakmadım. Kesin erkekti. Aynen. Doğruymuş. Oh. Geldi.
Tarihine bakalım. Aa, uyuşmazlık belirlenmiş. Sorgu. Süresi dolmuş belgeli. Ne? Bir hata olmalı. Daha yeni yeniledim. Bana ne? Ah, bana ne? Yanlış yazdıysa benim suçum mu? Telefona mesaj geldi. Evraklar. Ah. Ya bu sen misin lan? Bu sen misin? Yıllar bana iyi davranmadı. Aslında yüz hatları benzemiyor. Ben bunu geri çevireceğim. İnşallah ceza yemem. Aa, ceza yemedim. Çabuk. Otobüse, otobüse. Otobüse yetişmem lazım. Bakalım. Ç -ç -ç. Evet. Şey yerine bakmıyorum ben, ezbere biliyorum bazılarını. Mesela neredeyiz? Aha, Arstotzka'da Orvet Vonor, Doğu Gres'ten Paradizna falan var. Bu doğru. Yani basalım gitsin yani. Ah. Nihayet. Naz yaparsan ben seni geçirmeyeceğim ama. Bir daha gelirsin. Hoş geldin. Diyor. Bakalım Antegra Antegria'da Glorian varmış. O yüzden sana bir evet basıyorum. Bam. Problem çıkarma. Oo. Beşinci, altıncı kişideyiz. Selam yakışıklı. Canın sıkkın gibi görünüyor. Eğer iyi zaman geçirmek istiyorsan bize uğra. Pembe günah. Tüm fantezileriniz için. <laughs> Allah'ım ya. Bir dakika, bizde Doğu Grestin vardı galiba. Yine de bir bakayım. Aynen, Doğu Grestin varmış. Ah, ah buyur. Birkaç ay buralardayım, mutlaka gel. Yok ya, benim karım var. Fantezimi onunla yaparım ben. Evet. Tipin aynı. Para... Aha! Biri geliyor. Ben bari sen şunu alaydın ya şunu. Evet, çatışma var. Allahu Ekber. Bomba attı. Öldü. Bam. Lan kaçsaydın ya lan. Gerizekalı.
Dıt dıt. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her günün başlangıcında oyun kaydedilir. Birikimler, maaş, kira iyice kısımda işte altmış dolarımız var. Gün iki bitti. Son bir gün daha oynayalım. Dresden'de terörist saldırısı. Koleçyalı provokatörlerden şüpheleniyor. Kontrol noktası kapandı. Daha fazla güvenlik, daha kontrollü denetleme. Lan iki gün oldu, hemen şey yaptınız ya, çatışma yaptınız. Aha, amcalar buraya geldi. Ve şurada üç amca oldu. Müfettiş, yurttaş, şunu bir açalım. Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların bir giriş bileti bulundurması gerekir. Giriş vizesini damgalayıp belgeye kişiyi vermeden önce bilgileri doğrulayın, yaşasın Arstotzka. Temel bilgilerden yapabiliyoruz bunu. Ve sıradaki He wey wey hı hı hı. Ver. Hah, giriş biletin de var. Bu yabancıların giriş biletine e, ihtiyacı var. Sen kadınsın. Sen benziyor musun? Benziyor büyük bir ihtimalle de. Outer Gross var. Çıksana lan. Hah, çıktı. Böyle basalım. Aa, al bakalım. Problem çıkarmayın. Sıradaki. Oo, saçım şekil, önümden çekil diyorsun. Ama senin giriş iznin yok. Aynen. Pardon, buyurun. Sana kafa atarım, ilk başta versene. Ha bakalım. Bunun da verisi uyuşuyor. Koleçya'da Batı Grestin var. İyi, tamam. Hoş geldiniz. Ceza... Sanki bundan ceza yiyeceğim gibi geliyor. Yok, yemedim, iyi. Ee, merhaba. Daima seni mutlu edebilirim. Ya gene mi ya? Fantazinize dıt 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 tıt tıt tıt. Bakalım. Kendi o imporda var. Tam tersi. Pink Vice'a gel. Ava'yı sor. Ava ne lan? Öyle isim mi olur? Ver. Ee, Yurko City var. Burada. Tamam. Hoş geldin. Problem çıkarma. Hı vay vay hı hı hı. Bence bundan bir şey çıkacak.
Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Bakayım. Bölgeye. Nereliydin sen? Republia. Republia, Bostan. Ha, buyur. Hoş geldin. İnşallah yanlış bir şey yoktur. Kendine iyi bak sen de. Oo, eh, çıkmadı. İyi. Ver. Obristan'da Skal diye bir yer var. Sana benziyor. Ha, benziyormuş. Bence bu... Aa bak tam düşündüğüm gibi. Öyle mi? Öyle tabii. Ha bakalım. Sıradaki ekran çizilmiş. Bence bu abiden sonra bir bizim o Georgie gelecek. Yüzde bir milyon. Bakalım Republia'da restoran adı var. Roman. Adı Roman. Gerçi olabilir ya. Bence şimdi o amca gelecek. Oha! Ben bir medyumum. En büyük ülke. Ama senin kişide pasaport bulunması gerekiyor. Ben senin eline mi basayım? Pasaport? Astroska harika. Pasaporta ne gerek var? Değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Sıradaki. Ama beni yeme ya. Vedor Birleşik'te değil ki. Nerede o? Birleşik Federasyon. Vedor. Dıt dıt dıt. Hiçbir fikrim yok. Benim de yok. Ah. Ve onuncu kişiye yaklaşıyoruz. Evet. onuncu kişideyiz. Ver bakalım. Alexandre. Aa. Pislik herif. Yazan kişi hata yapmışsa bana ne? Benim sorunum mu? Sıradaki. Giriş biletin nerede? Kayboldu. Benim de sana basmam gereken evet kayboldu.
Hadi bakalım. Lan bu sen misin lan? Yalancı pislik. Dıt dıt dıt. Size benzemiyor. Ne desem bilemiyorum, oradaki benim. E bahane. E bahane. Oh be, ceza yemedik. Ve saat altı. Yeah. Dıt. Da da veriyor, uyuşuyor. Ama sen kadın mısın ya? Belge ne derse o. İyi tamam o zaman. Bence bu travesti. Ceza yeme. Ya, aa! Öf ya, ceza yedik. Dıt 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 dıt. Neyse. Üçüncü günü de bitirdik. Bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.